Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım herkes çok iyi, sağlıklı, mutlu, huzurlu, iyisinizdir. Dilerim böylesinizdir canlar. Bugün Katina desteli ilişki açılımı o ve sen olarak bakmak istiyorum. Canlar, sizler de niyetinizi alın. Kolektife, genele hitap eden bir açılım. Ne zaman videoma denk gelirseniz o zaman üzerinden alın canlar mesajınızı. Ee, bu taraf o, bu taraf siz olarak bakmak istiyorum. Bakalım ne yönde çıkacak. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun canlar. Şöyle düşüncesi, duygusu, şimdiki süreci ve yakın gelecek süreci olarak bakmak istiyorum. Bu tarafta siz olarak şimdiki düşünceniz, duygunuz, şimdiki süreciniz ve yakın gelecek. Gündeminiz canlar, ilk baştaki düşünceniz, duygunuz ve yakın gelecek olarak bakalım nasıl bir yönde ilerleyeceğiz kartlarımızın aracılığıyla. Bu taraf aklınızdaki kişi, yani o. Bu taraf. Hepsi görünüyor değil mi? Gündeminiz, düşüncelerine iki tane geldi. Aldık, kabul ettik. Sizin gündeminiz, düşüncelere bak, iki tane geliyor. Duygunuz, yakın gelecek olarak bakalım. Katinamızı da alalım. Gündem, düşünce, duygu ve yakın gelecek. Sizin gündeminiz, düşünceniz, duygularınız ve yakın gelecek plan. Evet, kartlar hazır. Hemen onun gündeminden bir bakalım gündemi ne diyor. Aklınızdaki kişinin gündemi. Aklınızdaki kişinin gündemi ne yönde çıkıyor biliyor musunuz arkadaşlarım? Bu kişinin gündemi, bu kişi stres, şu anki sürecinde bir stres içinde. Kendine fazla yüklenmiş olan bir aklınızdaki kişiler olabilir. Ee, bir baskı altında hissettiği, sınırları zorlamak istesen de bitkin düşen bu kişi yalnızlık hissiyatı içinde, bunalmış, kriz dönemine girmiş, önünü göremeyen bu kişi artık Yani değişmediğini, her şeyin aynı olduğunu, e, sevdiğini sahiplenemeyişi, fazla sabır ve fazla tutarlılık gösteremeyişinden dolayı her şeydeki güzelliği bir gülümsemenin e, güzelliğini, artık her şeyin güzelliğini tatmaya çalışan bir gündemi var. Bu güzelliğin gündemini, aşkın güzelliğini, her şeyden önce artık hayattan zevk alma güzelliğini yaşayan, yaşamak isteyen bir kişi bu canlar. Ve bu kişi artık değişmek de istiyor. Yani bu yükleri, bu stresi kendinden, kendine çok fazla yüklenmekten, baskı ve sınırlar koymaktan artık e, kurtulmak, e, tekrardan eski ben olmalıyım dediği ve güzelliklere yol açmam gerekli diyen bir gündemi mevcut canlar. Size olan düşünceleri yeniden inşa etmek istiyor. Wow. Size bağımlı olan, bağlılık çalıştıran, acı çekmiş olabilen, çok acı çektiği bir düşünce içinde. Yeni, e, yani kendine yeniden bir durum, her şeyi unutmaya e, planlıyor. Her düşüncelerinde bu var. Her şeyi unutmayı planlıyor. Ve bu unutursa hayat tekrardan buna güleceğini, iyiye giden e, bir e, düşüncesi var size karşı canlar. Bu kişi size bağlı olduğunu, artık e, bağımlı afyon kartıyla bir bağımlılıkları varsa, içki, kumar gibi bunları bıraktığı bir dönem olabilir. Tekrardan inşa etmek istiyor bu ilişkiyi. Tamir edilmeyecek şeyleri düzeltmeye çalışan ben artık çalışmaya e, çalışmaya çalışıyorum diyor. Yeniden düzeltmeye çalışıyorum. Kendimi ve e, kendimi yeniden düzeltmeye çalışan ben yeniden başlamak için şans tekrardan senden isteyeceğim diyen, tekrardan şans istemek isteyen bu kişi yıldız kartımız ve e, size bir eylemsellik isteyen ve size bağlı olan bir partneriniz var düşüncelerinde. Bu kişi artık e, başarı, şans, umudu hala olduğunu, beklemekten çok sıkıldığını, bu bekleyişlerin güzel sonuçlanacağını, büyük, bu büyük aşkın güzel bir gelecek, huzur bulmak istediği düşüncelerde olan, hızlı hareket etmek istiyor. Tutkulu, sabırsız, coşku, özgürlüğüne düşkün olsa da sabırsızca ilerlemek, atılgan olmak istiyor. Hırslı yapısıyla Yeniden e, yerinde duramayan bu kişi tutkulu bir şekilde heyecan, şu anki sürecinde bir heyecan var düşünceleri, düşüncelerinde, macera, hareket ve eylem tekrardan bu ilişkiye bir şans verileceği, şans isteyeceğini ve şanslı bir zamana girdiği düşünceleri mevcut canlar. Devam edelim duygularına. Duyguları şu an istediği şeye kavuşamamanın, e, gerçekleşmemesinden kaynaklı çok fazla canının acıdığını, e, bu diyor buzdağın bir de görünmeyen tarafı var. Benim ne kadar acı çektiğimi, ne kadar kötü ve sensizlikten belki hasta olduğu olan duygularından bunları geçiriyor. Sensizlikten yoksulluk çeken ben, belirsizlikler benim canımı yaksa da, e, terk edişinle sevgisiz kalan ben, çaresizim, duygusal açlık içinde olan ben, aşkta çok fazla sen yokken fakirlik yaşıyorum. Yetersizlik beni e, bayağı üzdü. Çözülmeyen krizler ve bana güvensiz, güvenmediğinin biliyorum. Evet, özel yaşamımda önüme çıkan beklenmedik artık tekrardan bir fırsat söz konusu olması için çaba ve duygularımdan bunu geçiriyorum. Evet, yol ayrımında olan ben doğru karar veriyorum. Büyük bir mutlulukla sana doğru, iyiye doğru bir gelecek inşa eden ben, başarı odaklı e, seninle bir e, görüşme isteği ve arzusu içinde olan da bir ben varım duygularımda diyen bir partneriniz var canlar. Yakın gelecek kalbinin e, çağrısını dinliyor. Artık kalbi siz, yani bunun kalbi sizi çağırıyor. Sizin kalbinizin de onda olduğunu bilen bir partneriniz var. Siz çok güçlüsünüz. Sizin gücünüzü hisseden, sizin his, kalbinizi hisseden bu kişi kalbinin sesini dinliyor. İhtiyacı olan her şeye sahip olduğunu düşünüyor. Yakın gelecekte kalbinin sesini dinleyerek o derinliklerinden gelen hislere kulak verecek, vererek size, yani Kupa Kraliçesine e, olumlu bir haberle gelmek istiyorum diyor. Senin duygularını tekrardan yaşamak istiyorum. O duyguları bana yaşatman için neler mümkün dediği, ilerlemekten de asla vazgeçmeyeceğim e, diyen bu kişi büyük bir başarı ve hemen ardından büyük bir sevinç yaşamak için adım atacak Zümrüt kartımızda. Artık sizinle olan olayları hayırlı hale dönüştürmek için sıkıntının çözüleceğini, sıkıntıları çözmek için çaba vereceğini, tekrardan şan, Şans istediğini, o gücü kendinde bulup e, ve tekrardan sizinle bir iletişim e, isteği ve arzusu içinde olan da bir partneriniz mevcut ve kalbinin sesini dinleyerek size bir eylem, size bir adım atacak ve bu zümrüt kartımızla büyük başarı ve hemen ardından büyük bir sevinç yaşayacaksınız ikiniz beraber dedi canlar kartlarımız. Wow, güzel. Şimdi sizin gündeminize hemen bakalım. Korkular var. Sizin gündeminizde korkular var. Her şey ne kadar karanlık görünse de aslında ışık sızacak bir aralık buluyor. O içinize, o korkularınızı sizi bastıracak bir ışık sızacak. Cesur olacak ve bulunduğunuz durumdan çıkmanın yolunu keşfedeceksiniz. Sizler çok büyük sıkıntı, öfke ve üzüntü söz konusu olmuş e, gündeminizde. Belki de böyle derin üzüntü, gözyaşı, sıkıntı, öfke, başarısızlık, mutsuzluk sizi bu duygusal anlamda sizi biraz e, üzmüş vaziyette. Korkular gün yüzüne çıkmış vaziyette ama siz duygusal anlamda aslında ilahinin desteklediği bir ilişki, bu kişiyi çok fazla sevmeniz, aşkı, sevgiyi, mutluluğu bu kişiyle yaşamanız, bununla bütünleştiğinizi hissetmeniz, aşkta büyük bir şans kapınızı aralayacak ve mutluluğa giden bu yolda derin duygular hisseden sizler aslında o başarısızlık, mutsuzluk sizin için bitecek. Korkular bitiyor. Her şey ne kadar karanlık görünse de ışık sızacak bir aralık buluyor sizin için dedi. Bu duygusal olan sizler artık tekrardan ilahinin desteğiyle bu aşkı, sevgiyi, mutluluğu yaşamanız için bir fırsat sistem tarafından yine verileceğini <coughs> söyledi canlar kartlarımız. Gündemleriniz bu şekilde. Tekrardan bir e, fırsat arıyorsunuz. O fırsatın geleceğini biliyorsunuz siz. O fırsat tekrardan o kişi size tekrar gelip duygularını e, size belli etmesini istiyor ve bunu da yapacağını hissiyatını yaşıyorsunuz. Siz karmaşadan, yani düşüncelerinizde bu karmaşanın üstesinden gelecek ve e, kendinize sıkıca tutunacaksınız. Bir kapı aralı, aralanıyor hayatınızda ve bu kapıyı açtığınız anda uyumu sağlayabileceksiniz. Yeni bakış açıları kazanacaksınız düşüncelerinizde. <coughs> Sizler kısıtlanmış gibi hissettiğiniz, kapana kısılmış gibi hissediyor olabilirsiniz. Bir çaresizlik var şu anki sürecinizde. Bu engeller varsa, sosyal medya üzerinde yol mesafesi engelleriniz varsa bunlara e, nasıl aşarım düşüncesi sizi biraz üzmüş. Çıkış yolları arıyor ve çıkış yolları bulamadıkça tükenmişlik yaşayan siz duygularınızı ayaklar altına aldığınız şu düşüncelerde umutsuzluğa çok fazla düşmüşsünüz. Bu nedenle bitirmiş ve bu ölüm kartı yeni bir başlangıcın aslında habercisidir. Siz bu ilişkiyi bitirdim, tamamen bitti e, düşüncesi içinde olsanız da yeni kapı sizin için aralanıyor dedi. Her bitiş güzel başlangıcın sonucudur diyen iki kartımız mevcut. Sizler canlar bu şunu düşünüyorsunuz. Bu onun hayatında, aklınızdaki kişinin onun hayatında ailesinin biri yüzünden sizin ilişkinizin bozulduğunu, aranızın açıldığını ve sorunlar yaşadığınızın düşüncesi içindesiniz. Ama unutmamalısınız ki e, sabrınızla, e, sükunetinizle sorunları atlatacaksınız. Siz sabrınızı koruyun. Siz çünkü şefkatli seven, fedakar, güzel ruhlu bir kişi oluşunuzla beraber ve sabrınızın sonucunu bu kişiyle bitişin bu sonucu güzel kapılar açılacağının farkına varan sizler düşüncelerinizde bunları geçiriyorsunuz dedi bize kartlarımız. Hemen duygularınıza bakalım. Gelişiyorsunuz. Siz bir azize olmuşsunuz. Ebrahat ve azize. Siz e, ruhsal alemde evli olabilirsiniz. Sınırlarınızı ortadan kaldırıyorsunuz. Gelişmiş olarak sizler büyük ilerleme kaydediyor ve mümkün olanın yeni zirvesine ulaşıyorsunuz. Siz sınırlarınızı ortadan kaldıracaksınız. Çünkü siz bir azizesiniz. Güçlü sezgilere sahipsiniz. E, duygularınızda o kadar güçlü sezgileriniz var ki anlayış çok göstermişsiniz bu ebrahata. Beklenmedik sabrınız ve sakin o e, ruhsal anlamda ruh, ruh bağınız olabileceği kadar e, siz pasif bir sürece girmiş gizemli bir kadın, gizemli bir adam olabilirsiniz. Şimdiki sürecinizde, duygularınızda ruhsal bağlantılı olduğunuz bu ebrahatla hiç ummadığınız bir şekilde tekrardan bu ilişki alevleneceğinin duygusu içindesiniz. Beni dinleyen canlar.
Onu elinizde tuttuğunuz ama bunu elinizde tutmak için arkadaşça yaklaşmalısınız bu kişiye. Bunu da çok iyi bilincini yaşıyorsunuz. Çok zeki bir insan var karşınızda. Sürekli değişiklik, değişken bir şekilde sizin karşınızda olabildiğini, olduğunu bilgisi içindesiniz. Hayatını e, bu kişi kendi kendinin hayatını da alt üst ettiğinin bilincini yaşıyorsunuz. Sizin hayatınızı da alt üst etmiş bir insan var karşınızda. Ve sizler içe döndükçe, sizler sezgilerinize güvendikçe zaten e, canlar e, kendi içinize döndükçe kendinizle yüzleşiyor, içgüdülerinizi çok güzel dinliyor, gizemli, güçlü e, ve kendinizi dinledikçe ilişkiyi de aslında bir üst level'a taşıyabilecek güce de sahipsiniz. Dengeleyen bir dişilsiniz. Bulunduğunuz ortamı dengeleyen bir dişil bir erkeksiniz. Ve ulaşılmayan insan olmuşsunuz bu kişi tarafından. Bulunduğunuz ortamı dengesini sağlayan sizler, bu hep rahat sizi de özlediğini tekrardan bize söylüyor canlar. Siz içe kapanmış bir duygu içindesiniz şimdiki sürecinizde. Ama ruhsal bağlantınız, ruh aleminde bağlantınız olduğunu, kopamadığınızı biliyorsunuz duygularınızla. Planınız nedir? Planınız nedir? Çakralarınızı dengesiz, yani çakralarınızda bir dengesizlik olduğunu, fiziksel ve duygusal blokajlar açmış için bu e, duygularınızı, düşüncelerinizi bir dengeleyin dedi. Çünkü sizler e, uzun vadeli çok düşünmüşsünüz. Sağlıklı bir ilişki tekrardan kurmak istiyorsunuz. Tekrardan kurmak adına, sağlamak adına yavaş ilerley- ilerleyebilirsiniz. Maddi manevi gücünüzü yükseltmiş, sağlam ilerlemek isteyen sizler ilişkinizi aslında sahiplenmek istiyorsunuz. Kararsızlıklarınız sizi yakın gelecekte e, sıkıntı içine sıkıyor olabilir. Yine bir kararsızlık, iki arada bir derede kalabilirsiniz. Bu kişinin gelişiyle, bu kişiyle tekrardan karşılaşarak, bu kişiyle görüşüp eğer konuşabili, konuşa, konuşma fırsatı olursa sizi yine bir iki arada bir derede bırakma eylemi olabileceği yakın gelecekte söz konusu. Sizi bu nedenle kararsızlıklara itecek aklınızdaki bu zatlar canlar. Buna dikkat edin. Karar vermekte zorlanmayın. Çünkü sizler olgun, güvenilir, Kendinizden emin ve biraz inatçı yapınız olabilir. Biraz sınırları zorlayabilirsiniz. Artık e, mantığınızla ilerlemek istiyorsunuz. Mantığınıza uymayan hiçbir şeyi e, kabul etmiyor. Uzun vadeli çok düşünmüşsünüz. Sağlıklı ilerlemek ve sağlıklı bu ilişki kurulacaksa da sağlıklı ve sağlam olmasını istiyorsunuz. Ancak sağlam olursa diyorsunuz, mantığıma yatar ise diyorsunuz, bu ilişkiyi belki ilerletirim. Benim benim istediğim gibi sağlam karşıma da olur isen, sağlam somut adımlarla gelir isen o zaman e, ikilemlerimi de bitireceğim dediğiniz bir yakın gelecek gündeminiz, planınız söz konusu sizlerin canlar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.